Dostlar, eski Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili Fikri Durmuş Sağlar, gazeteci Can Ataklı ve eski Genelkurmay Başkanlarından İlker Başbuğ ekseninde onların son günlerde yumurtladıkları cevherler üzerinden bir sohbet yapalım istiyorum. Efendim, Fikri Durmuş Sağlar derken Fatih Uğurlu bir milletvekilinin bile adını bilmiyor demeyin sakın. Fikri Durmuş, Fikri göbek adı, Durmuş esas adı ve Sağlar da soyadı. Evet, aynen böyle. Bundan 25 yıl önce Üsküdar FM'de sabahları gazete okuyorum, yorum yapıyorum. O zaman bu Fikri Durmuş Sağlar'la bizim şiddetli kavgamız var. Fikri Durmuş, iki S veriyorum, Sağlar diyorum. Fikri Durmuş. Gerçekten üstünden 25 sene geçti. Adam hala aynı yerde. Bir arpa boyu yol gitmemiş. Hala Cumhuriyet Halk Partisi tornasından çıktım ben. Çapaklı adamım, çapaklı adamım, çapaklı adamım diyor. Efendim, başörtülü bir bana dava açılsa diyor, başörtülü bir kadın hakime düşsem, o kadının bana adaletli davranacağından şüphem var. Ondan sonra Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanına konu mankeni gibi başörtülü bir bayanı alıp, bak biz başörtülülerle böyle içli dışlıyız, içimizde başörtülüler de var demesini tamamen yalanlayan bir, o kendi açısından yalanlayan, Tayyip Erdoğan açısından onaylayan bir tavır. Bu başörtülü Kılıçdaroğlu'nun yanındaki başörtülü bayan bir hakim olsa o zaman adalet dağıtmakta demek ki senin şüphen var. Tayyip Erdoğan da diyor ki o zaman bak kardeşim, o başörtülüye sesleniyor. Bunlar sizi istismar ediyorlar. Ya sen gerçek başörtülü değilsin ya da bunların yanında ne işin var? Yanlış trene binmişsin diyor Tayyip Erdoğan. Haksız mı?
Haksız mı? Başörtüsüyle ilgili bugüne kadar Anayasa Mahkemesi'ne gittiler, Danıştay'a gittiler. Başörtüyü görünce bunlar, hani İspanya'da kırmızıyı gören, kırmızı bir bez parçasını gören mandalar nasıl rahatsız olursa bunlar o şekilde rahatsız oluyorlar. Başörtüsü. CHP'li Nur Serter'in 28 Şubat döneminde yaptığını unuttuk mu? O ikna odaları, üniversitede o başörtülü genç kızlarımıza yapılan zulümler, baskılar, ikna odalarında başını aç kızım, değilse bak sen Covid diye bir mikrop geliyor. Bu başörtüsü getiriyor bunu. Covid olacaksın. Bunlar böylesine bir sapıklık içindeler. Şimdi arkasından son 2 günde, 3 günde başka cevherler. Efendim Can Ataklı deniz kenarında YouTube kanalına bir çekim yapıyor ve görüş bildiriyor. Can Ataklı kim diyeceksiniz? Bir yüzbaşı Ahmet Ataklı'nın oğlu. Meşhur darbeci Mucip Ataklı'nın da yeğeni. Mucip Ataklı kim diyeceksiniz? Efendim Mucip Ataklı 27 Mayıs 1960 darbesinin önemli isimlerinden, Milli Birlik Komitesi'nin önemli isimlerinden Mucip Ataklı darbeyi yaptılar. Ondan sonra da askerlere bir sürü haklar sağladılar. Bir sürü hakkı olmayan haklar sağladılar. Ondan sonra da ne yaptılar biliyor musunuz? Ta 1980 darbesine kadar devam etti. Tabii senatörlük diye dünyada hiçbir emsali olmayan tuhaf bir senatörlük getirdiler. Halk seçmiyor. 20-21 tane yanılmıyorsam tabii senatör bunlar. Nasıl? Bunlar analarının karnından tabii senatör olarak doğmuşlar. Milletin tepesinde 30 sene boza pişirdiler. 60, 70, 80, 20 sene. Tabii senatör. Nasıl? Tabii bunlar böyle kardeşim. Bunlar Allah'ın torpilli kulları. Gene bunların pisliğini bir başka darbe, 12 Eylül darbesi ortadan kaldırdı. Tabii senatör. İşte Mucip Ataklı da o tabii senatörlerden biriydi ve sık sık çıkar, memleket nasıl ileriye gider görüş belirtirdi. Dahi bir adam ya, her şeyi bilir ya.
Evet, o 60 darbesi olduğu zaman bugünkü yargıladığımız ve 2 sene içeride yatırdığımız genelkurmay başkanlarından, darbeci genelkurmay başkanlarından İlker Başbuğ. O da Cumhuriyet Gazetesi'ne bir röportaj vermiş. O da o röportajda Türkiye'deki ve dünyadaki darbeleri filan inceliyor. O da diyor ki Tayyip Erdoğan'ı şimdi bu çete taifesi köşeye sıkıştırmak istiyorlar. Kendilerince erken seçim yaptırıp baskın bir erken seçimle Tayyip Erdoğan'ı alaşağı edecekler. Allah göstermesin. Tayyip Erdoğan'ı alaşağı edecekler. Diyor ki İlker Başbuğ, Adnan Menderes ve hükümeti eğer erken seçim kararı alsaydı 60 darbesi olmayacaktı. Külahıma anlat sen bunu benim. 1950'de beyaz devrimle iş başına geldi Adnan Menderes. O günün şartlarında mecburdu. Çok eleştirilir Türkiye'yi küçük Amerika yaptı diye. Ölülerimizi gömecek kefen bezi yoktu. Bir zengin öldüğü zaman zenginin mezarı başında bir ay nöbet beklerdi zenginin yakınları. Kefen çürüsün de çalınmasın diye. Millet mezarı açar, oradan kefen bezini alırdı. Yok, yok, yok. Niye? Çünkü 1923-1950 kaç yıl? 27 yıl bu memleketin kanını emdiler. Beceriksizlik, diz boyu. Mahvettiler memleketi. Adnan Menderes mecbur kaldı Amerika'yla iş tutmaya. Bir süre sonra tarımda modernleşme başladı, milletin cebi para gördü, sanayileşme başlattı ve 1958'de, 59'da Amerika'ya tekrar gitti. Amerika Menderes'in üstüne kocaman bir çarpı işareti koymuştu. Menderes'e dediler ki bak biz seninle dostuz. Sen çimento fabrikası kuruyorsun, şeker fabrikası kuruyorsun. Amerika ile Türkiye arasında gemiler boyuna gidip geliyor.
Niye? Bizde bunların fazlasıyla depolarımızda var. Sana istediğin kadar da kredi açarız. Kendi ülkende fabrika yapmayacaksın. Menderes de dedi ki ben sizden bedava almıyorum ki. Parasıyla alıyorum. Kredi alıyorsam da memleketimin lehine en iyi şekilde kullanmak durumundayım. O zaman 300 milyon dolar son gittiğinde para istemişti. Bundan sonra sana bir zırnık bile yok dediler Adnan Menderes'e. Zırnık bile yok ve Türk ordusu içerisinde küçük küçük darbeci yapılanmalar başlamıştı ve Amerika bunları biliyordu. Ama hiç ses çıkarmıyordu. O darbeci yapılanmalarla irtibat kuruldu ve 60 darbesinin olgunlaşması için düğmeye bastı Amerika. Efendim, Amerikan asılanlardan birisi Maliye Bakanı, birisi Dışişleri Bakanı. Niye başka bakanları asmadılar da bu ikisini astılar? Çünkü Dışişleri Bakanı İran, Irak, işte 4-5 tane İslam ülkesiyle birlikte Bağdat Paktı'nı kurmuştu Adnan Menderes. Adnan Menderes ne yapacağını çok iyi bilen, zamanlamayı iyi yapan bir insandı. Onu Adnan Menderes'i astılar, onu astılar. Maliye Bakanı'nı astılar. Maliye Bakanı da Amerika'nın istemediği işler yapan bir Maliye Bakanı'ydı. Celal Bayar asılmadı. Derler ki Celal Bayar'ı o dönem Papa olan şahıs korumasına almıştı. Ve Celal Bayar asılmadı. 101 yaşında emaneti sahibine teslim etti. Efendim, Adnan Menderes'i indirdiler. Askerlere olmadık bir sürü haklar sağladılar. Ve 60 darbesini yapan adam Cemal Gürsel, CHP Genel Başkanı İsmet İnönü'ye demişti ki, efendim emirleriniz bizim için peygamber buyruğudur. Peygamber buyruğudur. Ne isterseniz yapmaya hazırız. Ve 1,5 yıl sonra seçim olduğunda Adalet Partisi kurulmuştu. Adalet Partisi'ni Askerler dediler ki ya İsmet Paşa'nın başbakanlığını kabul edeceksiniz ya da bu seçimi yok sayacağız. O zaman işte Adalet Partisi, Yeni Türkiye Partisi, Millet Partisi, 3-4 parti vardı. Onlar bu askerler başımızdan bir an önce defolup gitsinler diye İsmet Paşa'nın başbakanlığını kabul ettiler. İsmet Paşa da asker destekli bir hükümet kurdu. Tabii senatörlüğü onlara sağladı. Efendim, İlker Başbuğ röportajda diyor ki 60 darbesi Amerikancı bir darbeydi. Günaydın, günaydın. Bayağı biliyorsun yani. 60 darbesinin öyle olduğunu biliyorsun. Çünkü senin içinde de bir üzüntü var. Çünkü İlker Başbuğ röportajın içerisinden de anlaşılıyor zaten. Talat Aydemir taraftarıydı. O zaman Harp Okulu'nda ikinci sınıf öğrencisiydi. Onlara silahlarını dağıttılar. Silah dağıttılar. Bir kısmı askerlikten uzaklaştırıldı ve Celal Bayar, İlker Başbuğ zımnen Talat Aydemir'i onaylıyor. Diyor ki Talat Aydemir bir savaş olmasın memleket evlatları arasında diyor diye diyor darbeyi diyor yarım bıraktı, geri döndü diyor. Talat Aydemir darbe sırasında Kore'deydi. Kore'de. Kore'den döndüğünde baktı ki bütün nimetler paylaşılmış, köşeler tutulmuş. Ona sen de sus diye Kara Harp Okulu Komutanlığı'nı verdiler. Bu Kara Harp Okulu Komutanlığı'nın Talat Aydemir'in elinde nasıl bir silaha dönüşeceğini tahmin edemediler. Talat Aydemir ordu içerisinde sevilen bir insanmış. İdealist bir subay filan diye. Talat Aydemir'in içine ukde kalmış. Ben şu memleketin başına geçsem de her tarafı bir güllük gülistanlık yapsam. Efendim bir sene sonra Talat Aydemir Harp Okulu öğrencilerini, Kara Harp Okulu öğrencilerini silahlandırdı ve ordu içerisindeki taraftarlarıyla beraber darbeye kalkıştı. Ankara ve İstanbul radyoları tanklarla çevrildi. Kardeş kavgası.
Uçaklar Harp Okulu öğrencilerin üzerine ateş ediyor, bir sürü ölenler oldu. O arada İsmet Paşa Talat Aydemir ile telefonla irtibat kurdu. Talat Aydemir'e dedi ki darbeyi yarım bırakırsan, bak başarılı olamayacaksın. Bırakırsan sana af çıkaracağım dedi. O da sabahleyin hanımı ayakkabısını boyamış, üstüne potinlerini giydirmiş işte filan. Akşam üzeri darbede başarılı olacak adam. O da Türkiye Cumhuriyeti'nin başkanının hanımı olarak First Lady olacak gerizekalı. Efendim bu baktı iş kötüye gidiyor. Tamam dedi. Peki garantisi ne dedi? İsmet Paşa orada İstiklal Madalyası'nı önüne attı. Dedi ki Kurtuluş Savaşı'nın 2 numaralı komutanının sözüdür. Talat Aydemir peki dedi, bıraktı ve akşam saat 10'da evinde 10 saat önce darbeye teşebbüs etmiş bir darbeci olarak evinde sıcak yatağına girdi. Hanımı da teselli etti onu. Talatçığım moralini bozma. Bir dahaki sefere inşallah başarılı olursun. Şaka yapmıyorum. Bir süre sonra, bir yıl sonra tekrar Harp Okulu öğrencilerini bir kere daha silah dağıttı, ayaklandırdı. Yukarıdan bu sefer artık o gene İsmet Paşa'nın kendisini kurtaracağını düşünüyordu. Bu defa İsmet Paşa elini taşın altına koymadı. Çünkü bu adamın darbeci bir adam olduğu ve asla bu işten dönmeyeceği anlaşılmıştı. Ve Talat Aydemir kurşuna dizildi. İki arkadaşı da işte Fethi Gürcan, bir arkadaşı da, üç arkadaş kurşuna dizildi. Harp okulu öğrencileri okuldan atıldılar. Filan. Böyle bir macera. Efendim, şimdi röportajdan anlaşılıyor ki İlker Başbuğ Talat Aydemir, o zaman ikinci sınıf öğrencisi, Talat Aydemir'in başarılı olamamasının hüznünü yaşamış. Ondan sonra 12 Mart geldi. 1970. 12 Mart'ta askerler bir kere daha muhtıra verdiler. O da Amerikancı bir darbeydi. Amerika elçisi Süleyman Demirel'i evinde ziyaret etti gece. Dedi ki Of, bize çok çektirdiniz, Allah da size çektirsin. Dedi ki Nixon iktidara gelirken Amerikan halkına söz verdi. Amerika gençliğini sizin afyonunuz uyuşturuyor. Haşhaş ekimini yasaklayacaksınız. Adnan Menderes, Süleyman Demirel dedi ki benim ülkemde adını afyondan alan bir il var. Siyaseten biterim, olmaz dedi. Ondan sonra muhtıra verdiler ve ne oldu? Bir başbakan, tarafsız başbakan tayin ettiler. O tarafsız başbakan da kimdi? Nihat Erim. Onlar tuttular, afyon ekimini yasakladılar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi ve Adalet Partisi mecliste destekliyor bunları. Fakat askeri darbe. Örtülü bir darbe. Efendim ondan sonra anlaşıldı ki bu uyuşturucu ticareti Türkiye'nin bütçesine para, dolaylı yoldan para girmesini sağlıyor. Amerika aynı uyuşturucu tarlalarını bu defa Hindistan'da ve Afganistan'da ektirmeye başladı. Ya siz Amerika ile aynı yatağa girerseniz başınız beladan kurtulmaz. Çünkü Amerika daima bu para hesabı yapıyor. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'a niye düşmanlar? Recep Tayyip Erdoğan sadece savunma sanayinde yaptığı atakla Amerika'nın hortumunu kesti. Hortumunu kesti. Evvelden bot, ayakkabı, atlet, şort, askere ne lazımsa Amerika'dan alıyoruz. Kazık kazık. Tabii bu alışlardan bizim bazı paşalarımızın cebine, İsviçre'deki hesaplarına ne kadar para yatırılıyor bunları bilmiyoruz. Allah biliyor bunları. 12 Eylül 1980 darbesi oldu. O zaman Amerika Başkanı bir tiyatro oyunu seyrediyordu. Kulağına gelip eğildiler, dediler ki benim Türkiye'de darbe oldu. Adam zaten biliyordu. <laughs> Bizim çocuklar yaptılar dedi. Tarihe geçti bu söz. Bizim çocuklar yaptılar. Yahu yüz karası bu. Türk ordusu için yüz karası. Bu memleketin ilerlemesi için çalışan siyasilerin önüne ya yüksek mahkemeler engeller çıkarıyordu. 60 darbesiyle bunlar meydana getirildi. 60 darbesiyle. Sonra Recep Tayyip Erdoğan diye bir adam çıktı geldi. Recep Tayyip Erdoğan Allah'ın izni keremiyle bütün oyunları bozdu. İlk önce Amerika'ya birini gönderdi. Sizinle iyi geçineceğiz mesajı verdi. Sonra Amerika baktı ki bu Recep Tayyip Erdoğan da ipe sapa gelir bir adam değil. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmek için ellerinden gelen bütün gayreti gösteriyorlar. En son işte Can Ataklı diyor ki Recep Tayyip Erdoğan kolay kolay gitmez. Bir tabii afet lazım. Ulan senden daha büyük tabii afet mi olur? Bu memleketin başına senin gibi bir afet. Dostlar, bu yapılan işleri ben aşı olarak görüyorum. Verem aşısı nedir? Düşük dozda vücuda verem mikrobu verilir ve vücudun o mikropla savaşması sağlanır. Fikri Durmuş sağlar. İlker Başbuğ, Can Ataklı. Bütün bunların yaptıkları ve Recep Tayyip Erdoğan'ın bir erken seçim kararı alması için kendilerini canhıraş bir şekilde yırttıkları bu atmosferi asla unutmayalım. Allah korusun bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı gelirse Nuri Demirağ'ın uçak fabrikasını nasıl gaz ocağı fabrikasına çevirmişlerse Erdoğan döneminde 20 yılda kazandığımız bütün kazanımlarımız gider. İnanın İstanbul Havalimanı bile kapatılır, orada inekler otlar. Demedi demeyin. Hayırlı günler diliyorum efendim.